Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Biliyorsunuzdur. Muhteşem bir manzara. Palmiyelere bayıldığım için size bu görüntüden alıkoymak istemedim.
Anladılar. Sen hep kendine önlemler aldın. Ben kendime yasaklar.
Hoşuma gitti bu yol. Sizinle paylaşmak istedim. Şöyle çevireyim. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Sabahın erken saatinde şöyle bir siteyi dolaşalım istedik. Yürüyüş yolu olarak sitenin içerisini tercih ettik. Ardından çevre yerleri de gezeceğiz tekrar.
Aynen ve güzel bir şekilde dün bahsettiğim gibi size diğer ikinci, üçüncü sokaktaki maliklerin evlerini ve güzel manzarayı Gölköy'den size göstereceğiz.
Peki yürüyüş başlasın. Hemen kamerayı öbür tarafa doğru çevireyim sizin için. Şöyle yukarıdan bir görüntü almak istedim. Allah'ım, her tarafta begonvil ağacı. Görsel şölen. Şu yukarıdan Gölköy koyu çok güzel görünüyor. Orayı çekmek istedim. Şu ileride görebiliyorsunuzdur. Muhteşem bir manzara. Ağustos böcekleri de çok güzel rol çalıyor ama rol böyle çalınsın.
Ağustos böcekleri sabahtan başlar, akşamın 10-11'ine kadar full devam eder. Bu da havanın ne kadar sıcak olacağıyla ilgili bilgi vereyim size.
Evet, gece boyunca da Ağustos böceklerinin sesinden uyuyamadık bu arada. Öyle bir durum var. <laughs>
Kısım birinci sokakta bitirdik. İkinci sokaktaki maliklerin evler ve manzarayı size göstereceğiz.
Bu da 3. sokaktaki muhteşem evler ve manzaralar. Şöyle arkaya doğru ilerliyoruz.
Her malik evlerini farklı şekilde mimari tasarımıyla farklı şekilde dizayn ediyor. Üçüncü sokak
Yukarı çıktıkça manzara alanı genişliyor tabii, bu çok güzel bir şey. Ama çatıları görmek kötü. Allah'tan evler beyaz ve <laughs> görüntü kirliliği asla olmuyor. Siz böyle bir kaktüs çeşidi gördünüz mü? Çok güzeller. Normalde saksıda görmeye alıştığım için <laughs> çok şaşırıyorum.
Keyifli akşamlar arkadaşlar. Sabah Beluga Beach'teydik. Onu çekemedim size ama bir daha gittiğimde kesin çekeceğim. Şimdi bugün Müge'nin bana bir sürprizi varmış.
Evet, yavaş, ben tabii kıyafetim topuklu olduğu için yavaş yavaş geliyorum.
Aa, evet. <laughs> Tamam.
Bu akşam bitez Manuela Otel'e gidiyoruz. Canlı performansıyla Küba'nın diva sanatçısını dinleyeceğiz. İsmini birazdan söylerim ama orada canlı seyretmek en güzeli.
Tamam, süper bir gece bizi bekliyor. Size ayrıntılarını paylaşacağım. Bizi izlemeye devam edin. Manuela Otel'e geldik. Şimdi bunun sahnesine bir bakacağız. Sahnesinde göreceğiz Kübalı sanatçıyı. Merakla bekliyorum. Ben sizi çok muhteşem bir yere getirdim. Manuela Otel'e. Bugün konser, canlı müzik burada olacak. Ve ilk başta şöyle bir kenar tarafı gezdirmek istedim size. Şurada oturuyoruz ama kalktım ve bu arada Müge <laughs> şu tarafta olacak canlı müzik. Küba'dan gelen şarkıcı bize performans gösterisinde bulunacak. Güneş çok güzel battı burada. Bu görüntüyü muhakkak ki sizin için çekmek istedim. Sizinle paylaşmak istediğim bir görüntüydü. Kaçırmak istemedim açıkçası. Şu yola bir döndüreyim. Şöyle keyifli bir şekilde burada seyahat ederken siz de görün.
Gibiler, gidenler götürdüler. Sen hep kendine önlemler aldın. Ben kendime yasaklar koydum. Önümüzde barajlar var. Bu su hiç durmaz. Bu su hiç durmaz. Sen hep kendine önlemler aldın. Ben kendime yasaklar koydum. Önümüzde barajlar var. Bu su hiç durmaz. Bu su hiç durmaz.
Yol bu şekilde ilerliyor. Bir sahile götürmek istiyorum sizi.
Yaşamak dop dolu gibi, akan pınarlar gibi. İnanmayanlar beklediler.
Şurada güzel bir ambiyans yakalamak için salıncak koymuşlar.
Umutlarımı borç verdim.
<laughs> Tabii hayal ettiğim böyle bir görüntü değildi ama.
Dostlarımı anlamadılar. Sen hep kendine önlemler Ben kendime yasaklar koydum. Önümüzde barajlar var.
Şurayı <laughs> hızlı geçmek istedim.
Bu su hiç durmaz.
Çok güzel bir görüntü.
Sen hep kendine önlemler aldın. Ben kendim bu su hiç durmaz.
Konser öncesi şöyle keyifli bir şekilde içecek bir şeyler alabileceğimiz yere gidip oturmak istedim. Gidip oturalım.
Nar gibi güzelliğin gizliydi, vereceklerin fazlaydı.
Mügecim neredeyiz?
Demin bahsettiğim gibi Bitez Manuela Otel'e geldik ve canlı performansı izleyeceğiz. Ve Bitez Evleri, Bitez Yalısı.
Hadi performansa.
So, from Cuba, do you want to dance with me? You or you? Come on, man. You don't want to dance? You don't know? Here. Ay. Para el coche, cochero, para el coche, cochero, para el coche, para el coche, cochero, para el coche, para el coche, cochero, para el coche. ¿Cómo? Ikibu, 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 para linda. Hadi gel. De tu querida ben gidiyorum. Comandante Che Guevara. Ay yapma ya Marin, ne yapıyorsun sen ya? Hadi gel buraya.
Veriyorum son komuta.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın. Günaydın. Bu ne böyle?
Bugün Yalıkavak Marina'ya gidiyoruz. Hadi. Merhabalar, maskelerimizi taktık. Marina'da dolaşıyoruz. Maalesef şöyle bir kötü haberim var ki marinayı çekemiyorum. Özel izne tabi. Size çekmek istemiştim fakat izin alamadım. Özel ve lüks yatlar olduğundan dolayı sanırım izin verilmiyor. Yüksek ve özel markalar var bir de burada. Tasarım markalar var. Belki de ondan dolayı. Ama size şuradan dışarıdan bir görüntü aktarmak istiyorum.
Marina'nın sahil yürüyüş bandından dışarısı bu şekilde görünüyor. Şöyle bir görüntü iletmek istiyorum size. Hemen kenarda da balık restoranları var. O restoranların görüş açısındaki manzara da böyle. Denizi de bu şekilde mis, temiz ve muhteşem bir görüntüye sahip. Yalıkavak Marina'dan çıktık. Şimdi biraz burada yürüyüş yapıp sonrasında tekrar eve doğru, Gölköy'e doğru yola çıkacağız. Buranın da en çok sevdiğim yeri palmiyelerin altında yürüyor olmamız. Çok hoşuma gitti bu yol. Sizinle paylaşmak istedim. Şöyle çevireyim.
Oh yeah, everything I need's right here, and oh yeah, all my worries disappear, and oh yeah, the music's ringing in my ears. It goes up.